Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Kucak dolusu selamlar hepinizle beraber olsun. Arkadaşlar e, bugün kümesimi çekeceğim. E, kümesimi tanıtırken size kümesimi anlatacağım ve bu videoyu Resul Hoy abime göndereceğim. Şöyle iki tane değneğimiz var kapıyı tutsun diye. Evet arkadaşlar. <laughs> Bu bizim hanımımız. <laughs> Gıcık hanım hiç yumurtlamıyor. Bunlar da arkadaşlar yavrular. Bu senenin yavruları. Bu ponçik. En sevdiğim civcivim. En sevdiğim civcivim olduğu halde çok yaramaz. Şu ikisi kardeşler arkadaşlar. Şaşırabilirsiniz. Şu üç aylık. <laughs> Gördüğünüz gibi tavuğu, tavuğu dövdü. Arkadaşlar şu ikisi kardeşler. Şu biraz küçük kaldı. Bayağı küçük kaldı. Biraz da değil. Şunlar da köy civcivi. Hint kırması. Şu da broilerle Hint kırması. Aynen broiler gibi yürüyor zaten bakın. Şöyle bir şey getireceğimi sandılar. Şu da benim en tatlı kızım. Ne zaman gelsem yanıma geliyor. Hemen böyle sıkışıyor. Ay canım benim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ele alışkınlar. Benim altı tane civcivim var. Bir, ta, iki tane, bir tavuk bir horozum da var. Ee, sadece tavuk beslemiyorum. Bitki de yetiştiriyorum. Evet, bir tanesi alttan kaçtı. Arkadaşlar şöyle bir kümesim var. Şurada bir folluğumuz var. Tavuğumuz yumurtlasın diye bırakmıştık ama hiç yumurtlamıyor. Evet. Ponçik. Ponçik nereye bindin Ponçik? Ponçik insene. Pişt. İn lan. Şerefsiz. Evet arkadaşlar. Hayvanlarımızı salalım. Biraz hepsini canlı görelim. Evet arkadaşlar şu şekil. Pişt, pişt, pişt. Kızlar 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 bu tarafa gitmeyin. Arkadaşlar Şanlıurfa'da da biber sezonu bitmek üzere bakın. iki üç gün önce beş torba biber yapmıştık. Parçalamıştık, o da şöyle serdik. üç gün sonra torbaya katacağız. Kız nereye kaçıyorsunuz bakayım? Hı, çıkmak yasak. Hop hop hop. Hop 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 hop. Evet arkadaşlar. Kızlar. Hı? Ponçik eksik olur mu zaten? Hadi. Tohuma girin ama bibere gitmeyin. Evet arkadaşlar. Benim YouTube kanalım da var. Oraya da abone olursanız çok sevinirim gerçekten. Zaten bu hayvanlar benim hayvanlarım diye engelli bir kardeşim var. Onun için besliyorum. Horozumuz da çıktı. Kızlar.
Çiçeklere gitmeyin arkadaşlar. Size çiçeklerimizi de gösterelim. Bunlar babamın çiçekleri. Gördüğünüz gibi her tür çiçek var. Can güzeli de var. Sarmaşık da var. Şu çiçekler de var. Gördüğünüz gibi. Kaktüsümüz. Buz çiçeği, mezar çiçeği. Top reyhanlar. Aloe veralarımız da var. Şöyle. Bakın nane yetiştirmişiz <laughs> damla. Annemin naneleri, yeşil soğanları. Burada da bir tane bademimiz var. Şöyle. Evet arkadaşlar, hayvanlarımız şöyle. Bu yavrular bu tavuğumuzun değil. Tabii ki de. Tavuğumuzu köyden getirdik. Şöyle deneyimizi de elime alayım. Maksat babamın çiçeğine gitmesinler. Şşt, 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 şşt. Biber yasak. Çiçek de yasak. Kız yürü. Arkadaşlar şu paçalı çıktı, şu kahverengisi. Bilmiyorum nasıl oldu. Köyden geldi zaten şu civcivlerin hepsi. Sadece şu civ ponçikten şu ilerideki siyah benim tavuğumdan çıkmıştı. Kızlar. Kızlar kaç gündür dışarıda değiliz. Arkadaşlar şu Hint horozu o orijinal benim eski tavuklarımdan kalma. Hop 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 hop. Action'lı bir giriş yaptı ya. Kız yürü. Ponçikler sizi ponçikler. Evet arkadaşlar şöyle bir kümesim var gördüğünüz gibi. Ben yaptım tabii ki de. Biraz derme çatma oldu ama tam kışa hazır değil. Şöyle biberlerimizi de gösterelim. Bunlar beş torba biber parçaladık. Temizledik, serdik, kurumak için bıraktık. Kuruması için. Üç gün sonra da zaten poşetlere yerleştireceğiz. Hafif çürümesini bekleyeceğiz. Siyah olduktan sonra robota vuracağız. O anda çekim aşamasını sizlerle paylaşabilirim. Kızlar. Hadi yuvaya yeter. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Çünkü orada bilgilendirici ve eğlenceli videolar çekmeye devam edeceğim. Herkese iyi günler.